Ceyhan Hocam kanalından herkese merhaba. Değerli arkadaşlar, son dakika gelişmesi. Açık Öğretim Fakültesi internet sitesinde yayınlamış olduğu duyuruya göre daha biraz önce bu duyuruyu yayınladı. Artık final sınavları da online olacak. Yani bu seneye özgü final sınavı da online olacak. Hemen duyuruya bakıyoruz. Yeni koronavirüs önlemleri kapsamında açık öğretim, İktisat, işletme, yurt içi, yurt dışı programları, dönem sonu sınavları internet tabanlı olacaktır. Sınavlar yirmi dört Haziran tarihinde sıfır sıfır birde başlayacak. sekiz Temmuz tarihinde yirmi üç elli dokuzda sona erecek değerli arkadaşlar. Yani bizim vize sınavları gibi olmasını bekliyoruz. Tabi vize yüzde yirmi beş etkiliydi. Final yüzde yetmiş beş etkili olacak. Dolayısıyla belki soruların zorluk derecesi biraz değişebilir. İnternet ortamında yapılmasına karar veriliyor. Yurt içinde ve yurt dışındaki tüm herkes, yani kısacası sınava yirmi dört Haziran'da başlayacak, sekiz Temmuz tarihinde sona erecek ve sınav uygulama esasları ile ilgili daha sonra web sitemizde, sosyal medya hesaplarımızda bir duyuru yapacağız diyor. Sağlıklı günler ve başarılar dileriz diye bizlere bugün bir duyuru yaptı. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.